Arkadaşlar bakın şu çoban köpeği. Bunlar da geyikler. Köpekler bunlar. Babacığım, beni neden takip ediyorsun? YouTube kanalıma yürüyemem baba. Takip etme. En büyük horoz buymuş.
O bir hindi.
Kedi de var. Arkadaşlar bakın. Bu kocaman bir deniz kaplumbağası. Tarihi yaşanmış. Baksana baba, böcekleri göster.
Onlar böcek değil, onun yavruları yumurta, bak yumurtadan çıkacaklar onlar.
Ne zaman?
Yumurtadan çıkıp denize gidiyorlar.
Ne zaman çıkacaklar?
Bu yumurtluyor.
Artık çıksınlar şunlar yumurtadan.
İşte ondan sonra bu da yumurtadan çıkıyor bunlar. Bak küçük küçük. Sonra yavaş yavaş.
Çıksınlar artık diyorum.
Bak şurada var bir tane mesela.
Çıksınlar artık. Neden çıkmıyorlar? Öldüler mi yoksa hepsi?
Yok oğlum, bunlar oyuncak, sana göstermek için nasıl olduğunu öyle gösteriyorlar.
Ama hepsinin içinde onlar var. Hadi hadi. Artık büyük.
Bu ne?
Tilki mi?
Evet, kızıl tilki.
Anne bak dişlerine.
Güzel.
Dişleri mi?
Evet.
Keskin anne ya.
Hı hı. Burada da kara kaplumbağası tospik var. Gördün mü?
O da korkmuş, saklanıyor.
Baksanıza.
Hı.
Tilkilerden korkmuş. Bu ne ya? Kocamanmış.
Kartal mı bu?
Hayır, akbaba.
Akbaba. Akbaba böyle uçar mı?
Evet.
Wow.
Çok uzun süre havada kalabilir akbaba.
Ne kadar uzun süre?
Kendini hiç yormadan bu kızıl akbaba
Hı hı.
havada bekler, leş yer daha sonra.
Anneciğim.
Nasıl ya?
Yorulmuş bir hayvan bulur, onun üzerine saldırır, onu yer. Bu da deve kuşu.
Deve kuşunun koca yumurtalarına baktı.
Evet.
Eskiden onlar mı varmış?
Evet. Hala var bunlar.
Hı hı. Ama hala bunlar yok.
Hepsi var oğlum. Kartal, atmaca, şahin. Hepsi var şu an. Hala var.
Bunlar da mı var? Şu fareye bak anne, yemek istiyor.
Fareye tilkiler geldi mi oğlum?
He.
Bunlar sincap. Şu ne?
Oo Nevzat.
Gelincik. Bu çok tehlikelidir ha Nevzat.
Şunun adı gelincik.
Hangisi? Gelincik mi senin?
Ha, çok tehlikelidir.
Ne yapar? Kokarca gibi kokar mı?
O benekli kokarca, şu gelincik Nevzat. Şu çok tehlikelidir. Kokarca da tehlikelidir. Dişlerine bak.
7 numara gelincik.
Şu gelincik ya, şu uzun olan. O kokarca.
Anne, şu aslanı görmediniz herhalde.
Pardon.
Şu.
Bu leopar.
Korkunç değil mi şu gözleri?
Evet.
Testere balığı nerede? Ha? Gerçekten böyle küpler miymiş? Millet var mı?
Evet. Leoparlar çok tehlikeli yırtıcılardır. Bunlar ördek.
Onlar ördek. Tık tık tık. Bunlar ne ya? Ağzı açık kaldı.
Sürün oğlum bunlar. Sürün. Sürün Osman.
Bu ne? Yılan. Yok. Sarı yedi.
Bunlar da sürüngenler.
Sürüngenler derken yılanlar.
Evet.
Yılanlar ölmüş mü yoksa onlar mı yapmış?
Bak şurada bir tane kertenkele var. Şurada bir tane.
Nerede? Gerçek mi?
Bunlar gerçeklerin içini doldurmuşlar herhalde.
Gerçekten içinde var onların.
Aa, senin yediğin bıldırcın yumurtasının bıldırcınını göster bana.
Bak bunlar keklik her tarafta olur.
Ne?
Bıldırcını göster bana.
Yok.
Bunlar keklik.
İşte şu bıldırcın.
Şu bıldırcın.
Sen bunun yumurtasını yiyorsun.
Hangisi?
Şu en öndeki.
Şu.
O küçüğü mü?
Bak şu işte 7 numara bu. Bunun adı bıldırcın.
Bak şu ne?
Yıldızcı mı?
Bunu biliyorsun.
1 numara.
Ne kadar koca.
Baykuş.
O baykuş yumurta yapar mı?
Görüyor musun ayak şeylerin, pençelerini? Pençelerini. Bunlar yumurtayla ürüyorlar zaten. Hepsi yumurta yapar.
Ama bunlar hala var ama.
Evet, karga onlar. Bıldırcın, karga, keklik.
Dur ben seni çekeyim orada bir. Geç bakayım oraya.
Fare de var. Oo, gerçek çirkin.
Bunda ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar?
Bunun içine bir şey koyuyorlar, sonra onu eziyorlar. Mesela sarımsak ezmek için bunu kullanıyorlarmış eskiden.
Hı.
Mesela.
Eskiden adamlar böyle yaşarmış. Baksana.
Evet, yemek pişirmek için kullanıyorlar onu.
Nasıl?
Böyle ocaklar yapıyorlar.
Gerçek mi?
Ateşi yakıyorlar.
O gerçek adam mı?
Kullanıyorlar. Efendim?
Gerçek adam mı?
Küpelasyon arılmış burası.
Bir topu yerinde duruyor o kadar.
Hı hı. O manken ama.
Zaten ama gerçek.
Gel bak burada ne yapıyorlar? Fırın. Fırınlarda ne yapıyorlar?
Bu da gerçek adam.
Evet, bu küpler var ya, küp. Bu küpleri burada yapıyorlar.
Gerçek adam gibi.
Evet, heykel.
Başına dokunsam anlardım. Bu ne baba? Ne? Ne yapıyor?
Ne yapıyor? O mineralleri çıkartıp eziyor böyle.
Cevherleri zenginleştiriyor. Şurada da bazı aletleri var. Buradan cevheri çıkartıyor. Burada da ezerek zenginleştirme yapıyor.
Bak tahtadan kürek yapmışlar. Kendilerine tabak yapmışlar. Küçük tekne. Bak.
Bu da fırına doldurmak için olmalı.
Evet. Hı hı. Bak şunu gördün mü? Küçük insanların maketleri falan.
Yok. Bunlar küçük insan.
Çok güzeller.
Eskiden küçük insanlar var mıydı?
Onların evleri de bu şekilde bak. Çok güzeller.
Anne, gerçekten eski insanlar var mıydı?
Eski insanlar var.
Küçük insan değil oğlum o. Bu şey, bir köyün minyatürü.
Madencilik yapıyorlar.
Anne bak şuradan.
Eskiden böyle evlerde yaşıyorlarmış.
Ya hayatları bu şekilde geçiyordu. Bir gününü anlat diyoruz ya. Onların bir günü bu şekilde geçiyordu.
Bak bu evlerde yaşıyorlarmış. Burada uyuyorlarmış. Merdivenle iniyorlar. Bak şurada köprüleri var.
Çok güzel.
Koyunları var, besliyorlar.
Şuradan akıyor yükseklerden.
Bak evleri böyle.
Ne, nereden akıyor?
Bak buradan yükseklerden akıyor. Orada keçiler falan da var. Bak bak bak. Burada da yaşıyorlar böyle.
Buradan akıyor nehir. Gel.
Buradan bir şeyler çıkartıyorlar.